Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Temsilcimiz Kocaelispor Trendyol 1. Lig'in 20. haftasında konuk olduğu Altay'ı 2-0 mağlup etti. Maçın ardından açıklamalarda bulunan Kocaelispor Teknik Direktörü ERTUĞRUL SAĞLAM, biraz önce oyuncularımıza da söyledik. Futbol adına gerçekten bir ders aldık. Şükürler olsun ki bize pahalıya mal olmadı ifadelerini kullandı.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Tabii maç öncesindeki Altay takımının içinde bulunduğu durum sebebiyle işte bir hafta içerisinde takımdan ayrılanlar oldu. Ve hani şöyle bir kanı da oluşmuş olabilir. İşte Kocaelispor gelir burada, çok rahat bu maçı alır. İşte fark olur. Ki futbol tarihine şöyle bir bakın. Bu gibi durumlarla bundan önceki dönemlerde böyle birçok maç oynanmıştır. Yaklaşık %90'ında şu bugünkü görüntü ortaya çıkmıştır hep. İşte kalanların bir onur savaşı, üst düzey mücadelesi, işte olaya tutunma arzuları ve yerlerine, yani ayrılanların yerine oynayan oyuncuların kendilerini ispat etme çabası ortaya ekstra bir güç çıkarıyor. Bugün de Altay takımı bunu yaptı. Ben öncelikle öndeki 42 yaşında oynayan Murat Uluç'tan arkadaki 19 yaşındaki Mustafa'ya kadar bütün Altaylı oyuncuları tebrik ediyorum. Helal olsun onlara. Ve Altay takımına da tabii içinde bulundukları durum gerçekten sıkıntılı. Ve bundan sonraki süreçte de başarılar diliyorum. Biz de biraz önce oyuncularımıza da söyledim. Futbol adına gerçekten bir ders aldık bugün. Ders aldık. Şükürler olsun ki bize pahalıya mal olmadı. Ve bundan sonraki süreçte de inşallah bu gibi durumlarla karşılaşma ihtimalimizin de inşallah bu önünü tıkamıştır bu karşılaşma. Dolayısıyla çok yani futboldan bahsedemeyeceğim bugün Altay'a olan saygımızdan dolayı da, ama çok iyi oynamadık maalesef. Kapanan rakibi açamadık. Kalemizde pozisyonda vermedik ama bizim daha üretken olmamız gerekiyordu. Daha fazla pozisyon bulmamız gerekiyordu.
İkinci yarı yine o kapalı defansı açmaya çalıştık. Ama bir iki pozisyonun dışında fazla pozisyonda üretmedik. Şükürler olsun ki son bölümde işte attığımız gol, son saniyelerdeki golle maçı kazanmasını bildik. Yani bugünün bana sorarsanız futbol adına en büyük kârı ne derseniz Altaylı oyuncuların verdiği onur mücadelesi ve bizim de aldığımız 3 puan. Çok da fazla bir şey söylemeye gerek yok. Artık bütün amacımız, hedefimiz önümüzdeki hafta oynayacağımız Adanaspor maçına nasıl hazırlanırız? Orada yine Eyüp maçında olduğu gibi göze hoş gelen, taraftarını mutlu eden ve geleceğe daha umutla bakmamızı sağlayacak bir karşılaşmayı nasıl oynarız? Bunun çalışmalarına hemen başlamamız gerekiyor. Söyleyeceklerim bunlar.